Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Bugün size Adana'nın nasıl takıldığını, Aksaray Adana kebabının nasıl takıldığını göstereceğim. İstanbul döner şeyiyle, reçetesiyle. Alıyoruz elimize bir top kıymayı, yoğrulmuş güzelce tuz golü tuzuyla, Aksaray pul biberiyle ve Aksaray baharatlarıyla. 68 Aksaray.
Yokluk beni mecbur etti, gurbeti ben mi yarattım?
İstanbul Döner Kebap'ta, yani İtalya'da bulunan Verona'da İstanbul Döner Kebap'ta Adana'nın nasıl takıldığını öğreniyoruz şimdi.
Yokluk beni mecbur etti, gurbeti ben mi yarattım?
Evet, şişe takıyoruz. Tabi hijyen çok önemli. Had safhada hijyen arkadaşlar.
Her şeyimi aldı gitti, gurbeti ben mi yarattım?
Şapkamızı taktık, önlüğümüzü kuşandık yani. Tıraşımızı da olduk.
Gurbeti ben mi yarattım?
Evet. Böyle yapıyoruz.
Her şeyimi aldı gitti, gurbeti ben mi yarattım? Gurbeti ben mi yarattım?
Bu su Aksaray Ortaköy'ün şeyinden gelmiştir, toprağından gelmiştir, bir kaynak suyudur. Adana'mıza, Aksaray Adana kebabımıza lezzet katmak içindir. Hususu Türkiye'den getirtiyorum yani. Tuzumuzu, baharatımızı, suyumuza kadar yani. Etimizi de Hasan Dağı koyunlarından kullanıyoruz. Sırf kuzu eti. Gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz değil mi? Bu bir Aksaray kebabıdır. Yani Adanalılar çalmış bizden.
Akşam olur gölge basar, umuduma yerlere ser.
Kardeşler.
Akşam olur gölge basar, umuduma yerlere ser.
Tüm Türkiye'ye önemli reçeteleri, döner kebabı, Adana kebabı, şiş kebabı, köfteyi ve diğer mamulleri Aksaray'dan çıkmıştır.
Yokluk imkanımı keser, gurbeti ben mi yarattım? Gurbeti ben mi yarattım?
Aksaray Ortaköy'den. Ama sahibimiz olmadığından Niğde'ye bağlıydık yani.
Yokluk imkanımı keser, gurbeti ben mi yarattım?
O zaman sahipsiz kaldığımızdan Adana, işte Bursa, ne bileyim ben, Gaziantep, Urfa falan çalmış.
Gurbeti ben mi yarattım?
Bolu vesaire. Ama Türkiye'nin bel kemiği, İç Anadolu'nun bel kemiği Aksaray'dan çıkmıştır tüm bu tür kebap şeyleri ve dünyada şu anda McDonald's'tan daha çok satmaktadır. İstatistikler onu gösteriyor, yaptığım araştırmalar. Evet, ne diyorduk? İstanbul Döner Kebap'ta, Adana takarken, Verona'daki İstanbul Döner Kebap'ta
Akarsusum ayrı olma, bu ayrılık geçti sanma.
Adana'yı görüyorsunuz değil mi? Böyle 120-130.
Akarsusum ayrı olma.